Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte çok güzel yeni bir etkinlik yapacağız. Bu etkinliğimizde batmayan gemi, kağıttan gemi yapmaya çalışacağız. Bunun için detaylı bilgileri vereceğiz size. Şimdi malzemelerimizi sayalım. Evet, bir adet bir kalıp sabunumuz var. Pipetlerimiz var. Yüzdürme işleminde bize yardımcı olacak pipetler.
Kalem, kağıt, gemiler.
Bir tane tahta kağıdımız, tahta kalemimiz var ve A dört kağıtlarımız var. Şimdi detaylı olarak bunların yapılışını gösterelim. Evet, şimdi gelelim işlemimizi gerçekleştirmeye. Şu hazırda yaptığımız gemileri kenara alalım. Pipetlerimizi de şimdilik kenara alalım.
Ve kağıtlarım.
Evet, kalemimizi de şimdilik kenara alalım.
Kağıt ne işe yarayacak bilmiyorum ama.
Kağıtlarla yapacağız.
Yani
Sabunumuz da var.
Evet, sabunumuz da var. Sabunumuzu da kenara alalım.
Sabunu tutuyorum ben beğendiğim için.
Şimdi bu şekilde her evde bulunan bir A dört kağıdını alıyoruz. Kağıdımızı ucu ucuna tamamen eşit bir şekilde ortadan ikiye katlıyoruz.
biz de yapıyor muyuz?
Evet, hadi yapın. Şu şekilde
Eşit değil benimki, durun.
uçlarını eşitleyecek şekilde katlıyoruz. Masanın üzerine bırak Eylül.
Oldu mu?
Masanın üstüne bırakalım. Şu şekilde. Evet.
Oldu mu?
Eylül'ün kağıdını da katladık. Şimdi, evet Burak, biraz daha tam ucucu olacak.
Ver.
Tam yapamamışız. Şunu şu şekilde katladık. Şimdi tekrar ikiye katlıyoruz. Yine aynı şekilde ucu ucuna gelecek şekilde tam ortadan ikiye katladık. Gördüğünüz gibi eşit bir şekilde bakalım. Şu kenarları tam bastıralım. Evet. Şimdi katladığımız yerden açıyoruz ve bu sefer uçurtma yapar gibi şu şekilde katlıyoruz.
Büyük mü küçük mü?
Evet, tam ortalayacağız. Tam ortalayacağız. Tam ortadan ortaya gelecek şekilde.
Ay. Burayı sen yap çünkü biz yapamıyoruz böyle.
Tamam, sorun değil. Yardım edeceğim size.
Anne
Öbür tarafı da.
Eylül yardım edeceğim. Çok küçük olmuş Eylül. Bekle, şimdi halledelim.
Hey.
Diğer tarafı da aynı şekilde. Dediğim gibi tam böyle uçurtma yapar gibi.
Uçurtma gibi. Anne oldu mu?
Eylül'e yardım edelim.
Anne oldu mu?
Eylül tam alt köşeden başlamış. Eylül'ünkini de şu şekilde. Bakalım Burak.
Ben
Burak tam seninki de olmamış. Tam sivri bir uç elde etmemiz lazım. Şurada gördüğünüz gibi şuradan tam bir sivri uç elde etmemiz lazım.
bizim sivri uç yapmamız çok zor.
Yardım ederiz. Aslında siz biliyorsunuz, daha önce yapmıştık birlikte uçak.
Uçak mı yapıyoruz?
Şu an hayır, gemi yapıyoruz. <laughs> Evet.
Gemi yapmıştık ya.
Gemi yapıyoruz.
Gemi yapmazsan
Evet, bu şekilde. Sonra şu kanatları açıp, şu şekilde kanatları açıp bir kanadı şu şekilde katlıyoruz.
Alt kanadı açıp, alt kanadı açıp, sadece bir tanesini, ikisini birden değil, sadece bir tanesini açıp şu şekilde katlıyoruz. Sonra şu kıvrım ucu, şu açıkta kalan ucu, evet aynen şapkaya da benzedi.
Anne şapkaya benzedi.
Şu şekilde kapatıyoruz.
Anne.
Hangi taraf?
Ben olarak.
Şöyle şu ucu, şu, şu köşede kalan şu.
Anne. Hangi ben? Ben
Açtık ya, şimdi bak kaldır kağıdını, ne oldu? Gördün mü ucu? Evet, oradaki.
buradaki. Bende de sağda çıkmış.
Evet.
İstediğimiz.
Diğer tarafı da aynı şekilde kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Arkaya mı? Arkaya mı?
Bildiğiniz şapka oldu. Gerçekten şapka gibi oldu.
Anne arkaya yaptım ben.
Sonra diğer arkada kalan parçayı da aynı şekilde katlıyoruz. Bakalım Eylül, tamam yapmış mıyız? Yardım edelim küçük hanıma. Evet. Olmuş. Tamam, bu tamamdır.
Açık bu arada.
Burak da gerçekleştirmiş. Evet, bu parçayı da bu şekilde katladıktan sonra şurada kalan kısmı bu sefer içe doğru katlıyoruz.
Hangisi?
Şöyle içe doğru katlıyoruz. Şu şekilde.
Anne şurayı yap.
Sonra diğer tarafı hemen bakacağım anneciğim.
Anne yapmış mıyım?
Şurayı da katlayıp sana hemen geri döneceğim. Şu tarafı da şu şekilde hemen içe doğru katladık.
Anne oldu mu? Ben de de. Şuraya olmuş mu?
Bakalım Burak ne? Aa, tam ters tarafa katlamışsın. Dur, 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 dur. Şimdi Burak'ınkini düzeltelim.
Ben
Burak'ınkini düzeltelim. Sonra Eylül'ün gemisine bakalım. Sonra gemilerimizi yüzdüreceğiz.
Ama öbür gemilerden.
Nasıl yapacaksınız diye sorarsanız bunun için bir adet genişçek bir tepsi bulduk. Tabii varsa bir dere, bir kenar, bir yerde yüzdürebileceğiniz bir yeriniz varsa orada yüzdürebilirsiniz.
havuzda da belki de.
Evet, Eylül'ünki de biraz ters olmuş. Onu da hemen düzeltelim.
Belki de belki de havuzda da yüzdürebilirsiniz.
Evet, şu an Eylül'ünkini de düzelttik. Dediğim gibi şu kenarı içe doğru kıvıracağız.
Belki havuzda da yüzdürebilirsiniz değil mi?
Diğerini tam köşeye attık. Tam üstüne getirdik kağıdın tamamen.
Anne ben anladım.
Bunu ise içe doğru kıvırdık şu şekilde. Evet.
Anne yapmış mıyız?
Şu an gerçek bildiğiniz bir şapka oldu. Aslında bunu kafanıza bile takarsınız.
Aç açıyor muyuz şimdi?
<laughs> Evet, şimdi bakıyoruz. Evet, açıyoruz şimdi şöyle ortadan şu şekilde açıyoruz.
Renk.
Bu sefer bir dağ oluşturduk.
Aşağıdaki orta.
Annem böyle mi?
Evet, aç, tam böyle aç. Aç, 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 aç. Aferin, şöyle aç, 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 tam aç. Ve şöyle bastır.
Anne oldu mu?
Hayır, öyle değil.
Bak, çikolata gibi.
Bak şöyle bırak ortadan şu köşelerden. Gördün mü?
Çikolata gibi oldu.
Evet.
Çikolata.
Sonra şuralarını iyice bastır anneciğim.
Evet.
Tam bastırmamışsın. Sonra yine aynı şekilde şu köşeyi şu
Evet.
Anne.
Buraya mı?
tarafa,
Hangi köşeye? Şu köşeye mi?
Şu açık kalan köşe var ya, şunu şu şekilde kıvıracağız. Ben sana yardım edeceğim Eylül.
Anne bende açık olan köşe yoktu, o yüzden bir yerden açtım.
Hayır. <laughs> Bana dikkatlice bakın bakın. Sonra diğer köşeyi şu şekilde bakın.
Aa, açık olan köşe değil ama.
Şu şekilde kıvırıyoruz. Şimdi yardım edelim Eylül'le Burak'a.
Hangi yerden?
Sonra devamını getirelim. Evet, bu şekilde açmıştık. Bakın bu şekildeydi.
Bak bak.
Sonra şu köşeden hop kıvırdık.
<laughs>
Sonra diğer köşeyi aldık. Bunu da kıvırdık. Güzel bir üçgen elde ettik. Şimdi Eylül'e yardım edelim.
Açacağız mı şimdi şurayı?
Eylül'ün üçgenini, sonra diğer tarafı. Evet, şu an bir üçgen elde ettik.
Ay şuraya.
Şimdi ne yapacağız?
Gemi.
Hemen bakalım. Şöyle açıyoruz. Şu şekilde.
Merhaba.
Şuradan hepsini birden tutup şu şekilde açıyoruz.
Bizi anne bizim suratlarımız görünmüyor.
Bakın. Şu şekildeydi. Sorun değil anneciğim. Şu an yapım aşamasındayız.
Ben yapamıyorum.
Şu şekilde. Ben yardım edeceğim size bakın. Şöyleydi katlama işlemi yaptıktan sonra. Sonra şu şekilde açıyoruz. Açtıktan sonra şurada kalan kanatları göstereceğim anneciğim şimdi.
Anne nerede açıyoruz? Anne nerede açıyoruz? Alttan mı?
Şurada kalan kanatları şu ortadan da iyice şu şekilde.
Anne bir tane yapsana benimki.
Tamam. Bildiğiniz üçgen prizma oluştu. Şu kanatları tamam anneciğim şimdi hemen yapıyoruz.
Anne bir tane.
Şu kanatları şu şekilde bastırarak içeri doğru
He. Böyle miydi?
açıyoruz. Bekle anneciğim, öyle değil.
Anne böyle mi?
Evet. Orta iç kısmını güzelce düzeltiyoruz. Şu şekilde.
Anne oldu da.
Evet.
Ben öbürlerini
Sonra en son işlemimiz olarak bunu bu şekilde tamamen parçaları, noktaları birleştirmesi için bastırıp şu şekilde ortasını da sivri bir hale getiriyoruz.
katlıyoruz.
Evet. Gemimiz hazır. Şimdi Eylül'le Burak'a yardım edelim. Evet.
İlk önce bana yardım et.
Burak'ın da gemisini...
Çok saçma oldu benimki.
Burak tam noktaları birleştirmediği için gemide biraz sorun yaşayabiliriz. Ama ona da yardım edelim. Daha önceden yaptık biz birkaç tane.
Annem, annem şu an yardım edebilir.
Evet.
He.
Şöyle yardım edeceğiz.
Ben onları videonun sonunda oynayacağım.
İşte köşeleri tam sivri yap- yapmamız gerekecek. Ama toparlayabildiğimiz... Aa, toparlayamadık çünkü tam sivri yapılmamış. Burak bu biraz beklesin. Bir de bakalım Eylül ne yapmış? Aslında Burak'la birlikte yapmıştık.
Benden?
Sonra şu orta kısmından şu şekilde açtık Eylül'ün.
Benden yapmış mıydık?
Yaptık ya.
Hatırlamıyorum. Çok eski.
Evet. Eylül'ün gemisine. Evet.
Eylül'ün gemisini kurtarabildik.
Ben,
Tebrik ediyoruz Eylül Hanım.
ben niye yapamadım?
Burak'ın gemisinde biraz pürüz yaşadık. Sen çok acele ettin ve dikkatli bakmadın. O yüzden evet şu şekilde iki tane güzel gemimiz oldu.
Anne bir şey dedi mi?
Burak'ın gemisini biz sonradan kurtaracağız. Ama diğer gemilerimizi de biz yine renkli kağıtlarla yapmıştık.
Şu benim.
Anne.
Bir sürü kağıt, bir sürü gemimiz oldu. Şimdi gemilerimizi yaptıktan sonra gemimizin suda suyu çekip batmaması için ne yapmamız gerekiyor onu göreceğiz. Şu şekilde gemimizi tam katlayıp dış çeperine şu şekilde sabunla, çünkü gemideki gözenekleri kapatsın diye sabunla kapatacağız.
Ha. Anne. Anne.
Normalde siz bunu eğer bulabilirseniz bal mumuyla yaparsanız bal mumu daha etkili bir şekilde kaplar ve batmamasını
Anne
Etkili bir şekilde.
sağlar. Çünkü ıslanınca kağıt biliyorsunuz e, yumuşuyor ve bir süre sonra dağılıyor.
bana verir misin? Kül olur belki de.
Kül olmuyor. Yanınca kül olur. Biraz da şu iç kısmına yapacağım.
Anne bir şey dedim mi? Ben de öyle yapmak istiyordum da git yapamıyorum.
Biz bilmiyoruz da.
Tamam, kendi turuncu gemine yaparsın. Sıkıntı yok.
On iki gibi.
Biraz da şuralara süreceğiz.
On iki gibi yapıyorsun ya.
Tamam, şimdi ben yardım edeceğim.
Ona da süreceğiz mi ki?
Şuralara da biraz sürmeye çalışıyorum.
Buna da süreceğiz mi ona?
Çünkü yüzdürürken hepsini süreceğiz. Hepsini süreceğiz.
Anne ben de sürebilir miyim?
Bu şekilde tabii.
Ya hepinizin iki tane gemisi oldu ya.
Ben süreyim bunu.
Evet.
Bir tane benim, bir tane benim.
Evet, bu şekilde gemimiz hazır yüzmeye. İsterseniz buna kürdanla, kürdanın ucuna bir tane küçük bayrak yapıp şurasına dikebilirsiniz. Biz yapmadık ama yapabiliriz.
Belki de bir şeyler bir şey bir şeyler çizebilirsiniz.
Ya da üstüne isminizi yazabilirsiniz. Ne yapalım? Gemimizin ismi ne olsun?
Ben
Benim gemim olduğu için ismini Rabia koyuyorum.
ben de hmm, ben de şey
Anne benim de gemim olsaydı şey.
kartopu koyacağım ben.
Evet, gemimin
Ben de yapmak
Ben kartopu
ismi de hazır,
istiyordum öyle.
koyacağım.
kendi de hazır.
Ben kartopu koyacağım ismini.
Anne yap, ben de yapmak istiyordum öyle.
Bu şekilde.
Ben kartopu
Ben de.
Şimdi Burak'ınkini sabunlayalım biraz.
koyacağım.
On, on, bundan ben de yapmak istiyordum ama olmadı.
Tamam. Tamam annem, yaparız şimdi. Hiç sorun değil. Bir sürü gemimiz oldu.
İyi ki çizdiklerim de çıkmıyor değil mi?
Bir sürü gemimiz var. Hepsine bir isim verelim. Gemilerimize isim düşünün bakalım.
Ben kartopu, kartopu ben.
Anne.
Kartopu güzel bir isim.
Anne. Anne ben şurasını Ankara yazacağım, ismimi yazmayacağım.
Ankara, evet Ankara da güzel olur.
Ankara'ya gidiyor bu gemi.
Bir tarafa Ankara yaz, bir tarafa Burak yaz. Hadi bakalım. Sen yazarken ben de Eylül'ün şu şekilde gemisini diğer gemiye
Ben bir tarafa kartopu, ben bir tarafa kartopu, bir tarafa da Eylül yazacağım.
Ankara'ya gidiyor da.
yaptığımız gibi sabunla bir güzel sabunluyoruz.
Ankara.
Sabun koktu. Her yer sabun koktu.
Ankara. Anne Ankara yazdım.
Kartopu ve Eylül yarın.
Evet, öbür tarafa Burak yazabilirsin.
Öbür tarafta hiç yer yok. Altına yazayım.
Tamam, sorun değil. Tamam, şuna Burak yaz. Bu seninkiydi.
O benimki.
Bu da Eylül'ün. Buna da Eylül yazalım. Hadi iki tane sizin olsun geminiz.
Ay bu da İstanbul yazacağım bir tarafına, bir tarafını da bırak. Bunu da oluyor iki.
E, şu an Konya'dayız. Bence Konya yaz. Neden Konya yazmadın?
Olur. Ay o zaman hmm, bu Ankara'ya gidiyor, bu Konya'ya gidiyor.
Tamam, o Ankara'ya gitsin, bu Konya'ya gitsin. Eylül seninkine ne yazalım?
Ko.
Kartopu ve Eylül yarın.
Tamam.
Ya.
Evet. Çok iyi oldu.
Abi yazmayı biliyor.
Tamam.
Burak
Kartopu
Ben bu
yazacaktım.
yazalım.
arada bilmiyorum.
Burak yazacaktım.
Yazı vereceğim şimdi sana.
İki, sizinki gemi oldu, ben de iki. Ama annem bir.
Evet. O da kağıt.
Ama benimki gemiler iki tane oldu. İki.
Ben çok acil
A.
Eylül, Yaren ve kartopu yazdık.
görünüyorum.
Sen yazarken ben şimdi yüzdüreceğimiz leğenimizi, tepsimizi güzelce getireyim. Bekleyin bakalım.
Bu. Rak. Rak.
Kaldır bakalım Eylül onları.
Rak.
Evet, şu şekilde. Biz burada yüzdüreceğiz. Daha net görmeniz için.
Bekle.
İstediğiniz yerde yüzleyebilirsiniz.
Tabii sizin havuzunuz varsa orada yapabilirsiniz.
Havuz, sahil. Sahilde de olabilir. Belki sahile gittiyseniz.
Kesinlikle. Şimdi pipetleri nasıl yapacağız? Pipetleri kullanımımızı
Ben mor pipet
Pipetlerden herhalde
göstereceğiz.
istiyorum.
bu benimki.
Mor pipet.
Tamam, yeşil buran, mor Eylül'ün.
Mor. Ama anne şunları tutar mısın?
Hı hı, tabii ki tutarım. Bir saniye bekleyin.
Ama iyi tuttum.
Musluk suyu deme.
Mavi de bana kaldı. Tamam.
Çünkü ben mor severim ya, sen de seversin.
Şimdi biraz Eylül sen hangisini önce yüzdüreceksin? Al bakalım. Kar topunu mu?
Ben... Evet, kartopu. Gel buraya.
Tamam. Şunu da yüzdürebiliriz.
Çok hızlı yüzdürmeyin.
Benim gemim de burada.
Hemen e, batabilir.
Şimdi biraz geri alalım görüntümüzü.
Benim.
Düzenleyelim. Evet, koyalım. Hadi bakalım.
Ben Burak'tan başlıyorum.
Gördüğünüz gibi başladık.
Benimkine bak.
Tamam, ben de koyacağım. Oo, ah.
Benim gemi yeşil olacak. Burak gidiyor, Burak.
Şu şekilde açalım.
Burak Ankara'ya gidecek. Ama sürmedin.
Ona da sürdüm. Hepsini hepsine sürdüm.
Sabun.
Hepsine sürdüm. Sıkıntı yok.
Buna.
Çarpışan araba yapmak istiyorum. Bırak, bırak, bırak. Hadi bırak.
Dur siz yapın.
Arabanı bırak. Hadi. Ay gemini bırak. Araba diyorum. Şu şekilde.
Rüzgar çıktı ve Burak'ın gemisini şunları kaldıralım. Turuncu renklerle daha güzel görünür. Evet, turuncu renkleri. Turuncu rengi de koy Burak. Turuncu renkli gemimizi de bırak.
Dur anne. Onu da en son yapacağım onu.
Tamam, onu da yaparız. Evet. <laughs> Daha büyük gemilerde daha güzel bir şekilde.
Ben şimdi videonun sonuna mı geldik?
Hmm, biraz yüzdürün. Beğendiniz mi?
Evet.
Evet.
Şimdi bizim tepsimiz biraz küçük olduğu için tam böyle yüzdüremiyoruz ama daha büyük.
Anne büyük gemi getir.
Ben oyuncağımı getirmeye
Büyük getir.
Tamam, suyla biz
geliyorum.
Büyük getir.
şimdi biraz oynayacağız. Şimdi videomuzu burada sonlandıralım. Siz de evde deneyin.
Anne büyük getirseydin ya.
Evde deneyin. Denediğiniz zaman çok memnun kalacaksınız. Çok eğlenceli, vaktinizi e, dolu dolu geçirebileceğiniz bir etkinlik oldu. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.
Bay bay.
Ben oyuncak